YouTube'dan vereceğim.
Evet. Sus yeter ki.
Çok.
<laughs>
Abi niye Portekiz aldın? Hani Liverpool Galatasaray yapacaktık? Hatta ben, ben önce şu Galatasaray'a bir bakmak istiyorum. Bakayım. Oha! Oha! Gerçekten oha!
Liverpool'a git Premier Lig'den al.
Ay ya, ay ya. Allah'ım bugün haksızlıklarla dolu bir gün ya. Bütün takımlar full olur. Aa, aa siktir.
İnşallah simülasyonundaki gibi bugün Galatasaray'ım şanlı bir şekilde kazanır. Biliyorum.
Galatasaray niye beraber dedi? Yenişen biliyor çünkü doksan dokuz hepsi. Neyse can sağlığı olsun be ya.
on dört bir yenilmişsin.
Lan git başımdan.
Fotoğraf attılar bana.
<laughs> Git başımdan, bir de fotoğrafları. Git başımdan git. Oğlum hile hile. Hile hile. üç K'da geldim be ya. Ay. üç K'da geldim.
Ne hilesi la?
Geldi on dörde bir yenilmişsin diyor. Bir de hiç hiç hiç, hiç utanmadan.
Amca Ferman abi buraya girecek mi?
Hayır.
Oğlum de ki sana Ferman abi hiç acımadı mı amca de. Sana de acımak değil acıma duygusunu bile vermemişti.
Ay. Abi şuna bak la, bu takımla ben başarabilir miyim? Manyak mısın? Ay, içimden geçersin sen benim bu takımla. Ay. Ulan abi. Ay. Sevgili Akın Dalgıç. Lütfen bu yerin tekrarını izleyip bunları not etmenizi bekliyorum.
<laughs> Ayaz abi demiş ki Zula'ya gireceğiz mi?
Ben Galatasaray maçını izlemenin derdindeyim. Bunlar zor derdinde be ya.
<laughs>
Bunlar şimdi internete gelirse benim internet salça gibi oldu gene.
Söyle işte girmesinler.
De- dediğim de
Amca maç onda. Saat sekiz buçuk.
ki Allah Allah. Yayın yapıyorsun oğlum, görmüyor musun lan? Aa.
Ya.
Altı Efe lütfen babanın o oyun konsolunu çıkartır mısın?
Karışma oğlum. Hadi Yusuf Efendi.
Aslanım benim. Daha sen altı Efe oyun oynatacaksın abi lan. Direksiyon sözüm var ya.
Gidelim oynatacağım oynatacağım.
İşte o on ikiye kadar anan yayın bir sonra.
İşte bu maçı bitirek. Ondan sonra zaten sesli olacağız. O ara Forza'yı canlı yayını veriyor oğlum ekranlara.
San Siro'dan canlı yayınımıza başlıyoruz.
Ondan sonra da maçı izleteceğiz.
Muazzam bir atmosfer var. Ben Hasan Mustafa.
Ha anladım.
Ali Kerim Öner'le birlikte İtalya'dan Öncelikle herkese merhaba.
O zaman ben ee, maç canlı yayınına telefondan katılabilirim.
İki takım da galibiyeti hak etti. Bu da demektir ki eğlenceli bir maç.
Çünkü eğer bizimkiler oyuna gelirse benim internet salça olur. Hiç millet böyle şey yapmaya gerek yok. Aa.
İçeriye doğru olmadı.
Gravenberch.
Abi var ya ben o, o
Pas istemişti, şimdi aldı.
kendin de full yedin abi. Kendi karakterini de full yedin.
En direkt serbest vuruş kullanılacak.
Görmüyor musun? Zaten karakterim full. S C'de.
P S C değil abi yuvarlak lütfen.
Ya hadi ya.
Seni doğru telaffuza bekliyorum. Seni terbiyeye bekliyorum.
Etkili bir pas. Orta pozisyonu. Destek bekliyor ancak kimsenin yardıma gelmeye niyeti yok. Kaleye
Gol! Sapa sapa geç.
Ya senin...
bir sıfır skor.
Gel gel.
Hayır.
Korkma. <coughs>
Böyle bir oyuncuya böyle Konya Ovası gibi boş alan verirsen cezanı
Çocuğu korkuttun abi. Allah seni nasıl biliyorsa öyle etsin.
Sapa sapa geç.
keser öyle değil mi hocam?
Evet, haklısın.
Altı F C.
<coughs> Annesinin yanında boşver.
Golle başladı mücadele.
Bak aşkın olayım çalıyor, gördün mü?
Abi ben size şimdi bir şey diyeceğim de neyse ya. Ay.
Gol pozisyonu. Şut ve gol! Klas bir şut ve kaleci ne yapsın? Arka arkaya goller izliyoruz. Daha maç
Vallahi bugün
Morata'nın golü.
iki sıfır öne geçtiler.
<laughs>
Bol gollü bir mücadele olacağı çok açık.
o değil de abi, benim maçtan önce bir yemek yiyip gelmem lazım be ya.
Müthiş bir gol.
Ay.
Yersin yer.
Olağanüstü bir asist yaptı.
Karnım zil çalıyor bir de şey böyle aç karnı olunca iyiden
Orada sadece topu takip ederek
Sen e, dinle.
beynim su topuna döndü.
ataklar sonuç verdi ve ikinci gol geldi.
E, bu maçtan sonra Forza yayını vereceğim ya. O esnada yer gelirsin.
Evet. Öyle yapacağım zaten gibi duruyor.
Şimdi orta içeri.
Yayına gelmezsen de millet
Top çok yüksek.
Ya sahasına çok iyi ortaladı ama defans kaya gibi gerçekten.
tamamen senin yayın kaçtığını söyleyecek.
İyi kapandılar.
Yani Forza'yı da benim üstümde oynamayacağına göre abicim.
Tüh.
Bu topa yetiş.
Yan hakemin bayrağı havada, ofsayta düştü.
Abi o, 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 o attığın resimleri siler misin? Zaten
Silmem. Daha bunların canlı yayını videosunu hazırlayacağım.
Ara pası. Pas isabetsiz.
lütfen yayını izleyin arkadaşlar. Yusuf üç K'da geldi diye yazar mısınız yorumların altına?
Hakeme baktı ve evet gol.
Ama tabii video olunca lütfen. Yusuf üç K'da geldi. Sizden başka bir şey istemiyorum. Kaleci de fulldür.
Kaleyi düşündü. Rahat aldı kaleci. Şut biraz daha köşeye gitse belki gol olabilirdi.
Ağzına tükürdüm.
Şut için uzak bir mesafeydi.
Şansıma tüküreyim.
Gerçi söylemiştim sağ solu belli olmuyor diye ama şut gereksiz oldu biraz.
Benim tek şansım
Leşça!
iyi bir yazılım, iyi bir yazılım öğretmenimin olması.
Güzel düşündü, sonuç çıkmadı.
Onun dışında başka bir şey değil.
Rakibe yaptığı pres ve sonucunda topu kazanması, kaleye yönelmesi ve vurması her şey dört dört. Sonuç gol getirmese bile bu hırs verilmeli.
Maç ne ara iki sıfır oldu la? Ben artık skora bakamıyorum ya.
Pas arkaya sarkıttı.
Psikolojim bozuldu.
Tüh. Olsa kaçtı.
Offside kararı var yan hakemin.
Olsa.
Orta hakem bu karara uyuyor ve en direkt serbest vuruş kullanılacak.
Evet, bir asisti var maçta. Harika bir pas, kaleye bakıyor. Kaleye doğru gidiyor, attı şutu ve gol! Gol, gol, gol!
<laughs> Yine aşkın olayım.
Bu gol farkı üç yaptı. Rakipleri karşısında
Sar beni
Abi bu
var. Tek kale maç oluyor desek.
bedenine.
abi bu şeyi yapmasak mı lan?
Neyi?
Canlı şey maçı canlı verme muhabbetini. Ban yiyebiliriz çünkü.
Hayır, canlı vereceğiz.
Altyapı takımlarına ders olarak izletilecek bir gol.
Ban yiyebiliriz çünkü o yüzden dedim.
Yemeyiz. Ona göre ayarlatacağım.
Ondan sonra bin lira aman şey bin abonelik kanal gitmesin.
Bir şey olmaz.
Şut ve gol!
Ben artık oyunu saldım, psikolojim bozuldu ya.
Goller yağmur gibi yağmaya
Ay.
<laughs> Kim attı?
devam ediyor.
Morata.
Bir anlık dalgınlıkla affetmedi.
<laughs> Tabii ki bir oyuncu değişikliğine gidiyorum. <laughs> Aşkın olayım çalıyor.
Tamamen ele aldılar.
Hırs düşmanını sahaya istiyorum.
Tek oyun stilini yönlendiriyorlar.
Oo, ay ayağım uçtu abi. Oy, ayağım uçtu. Bugün o Galatasaray'ın benim olmam lazımdı.
Barış Alper'ciyim. <laughs>
Hmm. Sevgili Akın Dalgıç ve diğer takipçiler. İntikama bekliyorum sizi. İntikamını alın. Benim kanımı yerde bırakmayın be ya. Ay bugün çok fena şikayete geldi.
Gabriel Sara. Eren Elmalı'nın yerine Gabriel Sara girdi oyuna.
Hiç sevmem kendisini. Topçu bopçu değil. Bu bir, sana iki. Sana değil, yatmaya gelmiş buraya. İnşallah bu maçta oynamaz. Bu maçta oynarsa on tane yirmi tane yeriz. Ay.
Gel, gel özür dilerim gel. Gel özür dilerim öpeyim gel. Gel bir.
Ay.
Benim, beni mahvetmiş. Sen çocuk çok seveyim ama çocukla ilgili bir alaka yok.
Tamam tamam. Tamam tamam gel.
Benim anlatıyorum, babaların gibi
Tamam.
Altı Efeciğim. Lütfen beni...
Kaleye bakıyor.
Ay!
Şut harika. Kurtarış daha da harika.
Abi çocuğun yanında üç kağıt, üç kağıt yaptım
Nefis
<clears throat>
bana.
izledik.
Çocuğun da büyüyünce üç kağıtçı olacak ya. Ay.
Bir orta Suazo.
Oy! <laughs>
Ya aman ay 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 anam.
Kim attı? Kim attı?
Rakibi asıl darbe bu gol oldu.
<laughs> Sanchez.
Zaten ezici bir üstünlükleri vardı sahada ve bu golle birlikte rakibi öyle bir orta geldi ki tek yapması gereken Kafasını uzatmaktı.
Takımda gol atmayan kalmadı ki anasını. Abi.
Çalışılmış güzel bir gol.
Direksiyonu kuracağım oğlum bir saate.
Aha girer mi lan? Ay.
<clears throat>
Enfes şut ama
Altay Efe'ciğim.
Çok güzel gol oldu diyebilirim. Savunma
Direksiyonu kuracağım bir saate.
Altay Efe'nin
ve offside'dan
Tamam mı?
o onu bekliyor değil mi şu an heyecanla?
Ben sana sesleneceğim. Evet.
O şu an... Abi çocuk yazık günah lan. Oyun, oynasın ya. Şu maç bir an önce gitse de gitsem karnımı doyursam. Beynim iyice sulandı.
Vurdu, gol oldu, gol!
altı sıfır.
Mücadelenin
İyice beynim sulandı ya.
<laughs> Geliyor gelmekte olan.
Allah.
izleyebileceğinizi hatırlatalım. Savunmanın çok iyi karıştı ve gol attı.
Ulan abi ben sana bunları, ben sana yediğim gol, yediğim gol kadar para isteyeyim de senden bak bakayım.
Dakika yirmi dört, altı tane.
Çok
Sence doksan dakikada kaç tane gol olur arkadaşlar?
yetenekli var karşımızda.
<laughs>
Çok iyi bir oyun ve yerinde bir değişiklik yaptı.
Ulan abi
O da ikinci golünü attı.
İşte teknik direktörlerin maçın okuması ve yaptığı müdahaleler de bir oyuncu değişikliği yaptı ve aldığı oyuncu dikkati dağıttı.
şu maç bir an önce biteydi. Vallahi psikoloğum bozuldu ya. Ay.
Helal olsun.
Kafa seni vuracağım, kafaya tüküreyim.
Açtı gol, vuruşu dışarıda.
Savunma yakın markajda çok etkili. Rahat bir vuruş yapmasına izin vermediler.
P S G de full değil mi? Abi. O yüzden aldırmadın değil mi? İşte o zaman maç maç olurdu. Keşke ben de P S G'yi alaydım. Kafa yok ki bende.
Baktı kaleye. Köşe vuruşu yapılacak. Kale önü hareketli.
Tamam, bu sonraki maç alırsın.
Abi sonraki maç şey <laughs> hani <clears throat> yemek yemeye gideceğim ya ben.
Xavi çok iyi takip etti pozisyonu ve kritik hamleyle aldı topu.
<laughs> Sen de Altay ve Forza'yı kuracaksın ya.
Ve köşe vuruşu.
Ferman.
Şutu olmadı. Topla ilerliyor.
Müthiş pas.
Penaltı.
Pasın geçmesine izin vermiyor. Araya girdi
Oha abi ya ne penaltısı ya. Hakem biraz da...
Kerem
Şimdi mi veriyorsun o faulü sen? Aa, offside.
At oğlum onu sen.
Çok iyi kaçtı defansın arkasına ama biraz erken kaçtı.
At onu çabuk. Hadi. Tamam.
Ulan abi ben sana bunun hesabını sorarım arkadaş.
<clears throat> Irz düşmanı.
Hep abimin yüzüne geldi bunlar başıma.
<laughs> Offside.
Offside'a düştü. Bayrak havada.
Ne?
Çift vuruş kullanacak.
Hep abimin yüzüne geldi bu olaylar başıma. Hep abimin yüzünden.
Bana hileyle gelirseniz ben de size hileyle gelirim.
Ferman.
Şimdiden!
Aa kurtardım. Anam onu da kurtardı. Ay.
File bekçisi başarılı.
Şimdi bir gol mesafeden ama top iyi falso almadı.
Geliyordu yedinci gol. <laughs>
Tek başına gidiyor. Attı şutu. beş dakika kaldı ilk yarının son düdüğüne sevgili izleyiciler.
Davinson Sanchez.
Ne yapacağım?
Kısa paslarla hata hazırlanıyorlar.
Ne yapacağım?
Sol ayağı enfes pas. Vurdu yine.
Hop. Ya kendi verdi pası ya.
Gol! Gol yağmuru devam ediyor.
<laughs> Hırs düşman.
Allah.
Savunmanın açıklarını çok iyi değerlendirdiler.
Osimhen.
Rakip cılız ataklarla gelmeye çalışsa da henüz kalecinin şutunu
Abi sobayı yakmış aşağıda full koku geliyor. Duman kokusu. İyi zehirleneceğim ya.
bir anlamda affetmedi.
Hmm.
Bu adamın başına bal için en az iki kişi vermezsen
Aşkın olayım.
Ben size aşkınız olacağım şimdi. Ay. Altı efeciğim.
Attı, üçüncü gol oldu ve hat-trick yaptı.
Lütfen en büyük Yusuf abi der misin?
Evine götürecek.
O şu an yanımda yok.
Ben götürecek gerçekten.
Zaten onu bile diyemez ki o zaten daha küçüktür maşallah.
<laughs> Onun dediği şey belli.
Orta kalecinin ellerinde bitti.
Limon abi.
Abi git işine ya çocuk. Ulan abi ulan abi hep
yedi sıfır kim yeniyor?
ben senin bu yaptıkları yüzünden hep intikam alıyor.
Maç saat kaçta baş?
Oyun, oyundan önce şey yap.
Ay!
Çok kritik.
<laughs> Sekizinci gitti.
Bekliyor ya.
Allah'ım yarabbim.
Lan Ferman niye acımadın lan uşağa?
Abi ben onu acımam. <laughs> Ona acıyan aşk olsun.
Senin yaptığın şey yüzünden ben çekiyorum burada ya. Ay baş bitti.
<laughs>
Ay baş bitti.
Dinle.
Hadi Yusuf sen maçı kapat.
Yusuf'a acıyana aşk olsun.
Ferman.
<laughs> Ne?
Ferman. on dakika sonra Zula'ya giriyoruz. Geliyor mu?
Ee, geleceğim ama ondan önce oğlana bir direksiyonla Forza oynatmam lazım ondan sonra.
Ben ne bakayım lan?
Tamam sen onu oynat. Biz de zaten yarım saati bulur o zaman.
Tamam tamam.
Hadi Yusuf sen kan dön.
Babacığım.
Çık Yusuf şuradan.
Tamamdır.
Oyundan dur çıkmasın. Maç bitsin, ikinci yarı da var.
Kaçta başlıyor maç?
Onda başlıyor.
Ben size haber vereyim maçta.
Hey.
Yusuf çıkmıyorsun. İkinci yarı bitsin öyle.
<laughs> Beni kurtarmaya çalışıyor. Tamam abiciğim.
<laughs> Kurtaramaz.
Hiçbir beş dakika başladı. İki takıma da başarılar.
<laughs>
Ay. Bari kaleciye gideyim. Zaten öyle de yiyorum böyle de yiyorum be ya. Ay. Abi yedi altı olsa bari. altı tane pozisyon böyle net pozisyon olsun.
Aa, kırk beş dakika seni bekliyor.
Gabriel Sara.
Abi bu takımı nasıl atacaksın ya? Allah'ım bir de önceden ayarlamış takımları ya. Ay.
Pas yerine ulaşamadan araya girdi ve kesti.
Adam da koşmuyor ki. Yani altı F bunlardan daha hızlı koşuyordu o derece. Olan.
Mertens! Şutu gol!
<laughs> Sekizinci de geldi.
Ya maç ne zaman bitecek ya? Vallahi.
Arda arda goller izliyor.
Şu maçı hızlı şekilde bitirsem de tarihi şuradan
Artık çok rahat önde olması.
<laughs> Diyor ki acımıyor mu?
geçebilirim.
Kasmıyorlar aslında.
<laughs> Hiç Yusuf'a acır mıyım?
İleri atılan hızlı bir top
<laughs>
Kim ama kim ye?
ardından bu gol zaten kaçınılmazdı.
Abin diyor ya.
Ay ay. Kulaklık
Zaten yayınlar abimin sesi de geldi, iyi oldu. Acıdın mı?
Frankowski.
Acımadı.
Pas attı. Şimdi kafasını kaldırdı, baktı içeriye.
Ayağı enfes pas. Şimdi.
<laughs>
Son bir hamleyle kurtarışından için gole izin vermiyor. Devrilişi kalesinde ceza sahasında müthiş müdahale, şuta izin vermedi. Hadi ve gol! Gol yağmuru devam ediyor. Mücadelenin gollerini türkçe spiker nokta com adresinden izleyebileceğinizi hatırlatalım.
Acıdı mı? Yusuf. Skorboard gözüküyor mu?
Böyle bir golcün olsun, herkese borcun olsun.
Yusuf.
Dördüncü golünü attı.
Yusuf.
Şaka gibi gerçekten de inanılmaz bir yetenek. Her takıma lazım.
Yusuf. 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 Kaçtı. Sevgili seyirciler, gördünüz. Beyefendinin kaçtığı saat.